Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Başlıklarda gördüğünüz gibi beş seviye olan ekşi şeyleri yiyoruz. Huu. Şimdi birinci seviye ekşi yüz var şöyle. Göstereyim. İkinci seviyemizde şu uzun şekerlerden var. Okula gidenler bilir. Evet. Ondan sonra üçüncü seviye bu var. Bu da ekşi. Yine bunlar da biliyorsunuz. Dördüncü seviye turşumuz var. Ee, yine düşmesin. Ve beşinci seviye limonumuz var. Bunun hepsini yiyeceğim ve bu çok büyük. Evet, şu kağıtları bir yere atalım. Şimdi başlayalım. İlk başta ekşi yüzü açacağız. Nereden açılıyor lan bu? Daha açalım. Evet tamam. Açılmıyor. Hocam açılmıyor. Şöyle patlatacağım. Daha açılmıyor. Heh, açtım. Şimdi arkadaşlar bunun ekşi, ekşisini almak için bunu hemen çiğnemeyeceksiniz. Bunun ekşisi gidene kadar ağzınızda tutacaksınız. Korkuyorum. Ama çok ekşi de olabilir. Gözümü kızardı lan. Hmm. Şimdi koyayım yere. Tamam. Arkadaşlar bu ekşi değildi. Oha lan. Lan dilim masmavi olmuş. Lan şirin baba oldum. Arkadaşlar bu e, acıydı bayağı. Bak ekşi değildi. Galiba bu yüzden acıydı. Dilim şey oldu ya. Neyse bunu açalım. İkinci seviye. Ay şu ben limondan çok korkuyorum. Açtık. Şöyle upuzun bir şey. Oha. Böyle. Tamam. Bu ondan birazcık daha ekşi.
Arkadaşlar bu arada canınız çekebilir. Bilmiyorum, o zaman kaydırın. Ya kaydırın dediğim de. Ya ileri alın birazcık. Yani şuraya basın şöyle. on saniye ileri gitsin. Bu ne oğlum? Şu anda benim tahminim e, dört dakika falan olmuştur. Ama bu da ekşi değildi. Yani birazcık ekşiydi. Ekşiydi. Ben biz bunun hepsini nasıl bitireceğiz? Neyse birazcık yeriz. Bir de yeniymiş paşam benim. Bu nereden açılıyor? Bir dakika. Hemen bıçak getirip geliyorum. Geldim. Bıçağımız burada. Ben niye gösteriyorum ya şeyi? Neyse keselim. Dur, kestik. Bunu da koyalım. Şimdi bundan da beş tane falan yiyelim. Açılmıyor ya. Hocam bu ne? Ne oluyor oğlum? Neyse hadi yiyelim. Çok ekşi lan. Harbi diyorum ekşi. Ha, hala dilim mavi ya. Uyu. Elim boyanmıyor ya. Ne oluyor oğlum? Vallahi yiyoruz işte. Bu üçüncü seviye. Bu da ikinci seviye. Yapınca artık. Kaç oldu bilmiyorum ama. Yedim bayağı.
Şimdi şöyle üçlü combo geliyor. Şöyle üç tane var. Bir, iki, üç. Üçlü combo. Tamam. Bu da yeter. Ama bu güzel. Şimdi bu iki tane de. İki tane şeyimiz. Hem turşu. İki tane. İkisini de yiyeceğim. Ben bunları hızlı şekilde yiyeceğim. Oha. Oha. Oha, çiğnemeden yuttum. Bu elim de böyle. Ben bunu şey yaptım mı? Evet. Çok ekşi demiştim. Neyse bir tane daha yiyeyim ya. Oğlum çekti. Turşu da bayağı ekşi. Hem farklı. Bunu benim annem yaptı. Yani annem yaptı dedim. Bunu sade aldık. Biz bunu ne bileyim limon suyuyla falan içinde beklettik bayağı. Öyle yaptık. Çok güzel. Limon sen ne diyorsun? Bak limon sesini dinleyin. Duyuluyorsa arkadaşlar duyuluyor mu? A S M R. Bu da bitti. Şimdi beşinci seviyede. Şaka. Önce bir çekirdesini ayıralım. Yani çekirdeğini. Eh, bir korkmadım değil. Şimdi açalım lim, limonumuzu. Lan benim limon diye kuşum var. Burada işte az önce demiştim. Hadi ya. Çıkmıyor. Hala dilim böyle. Ya çıksana. Aa, parmağımda yara var.
Çok tadı çok kötü. Kötü dediğim ekşi. Ben de şöyle hepsini çıkarttım. Şöyle. Biz limonu seviyoruz lan. Biz limon ırkındayız. Aslında bu şakaydı. Oha limon ne diyor? Ağlayacağım lan. Oluyor. Ekşiydi. Ah. Ha, ekşiydi bu da. Bu en ekşisiydi. Bu beşinci level. Burada gözükmüyor biliyorum. Şaka. Her şey bitti, bir tek bu bitmedi. İçinde daha bir sürü var. Biz korkmuyoruz lan. Biz ekşilerin kralıyız. Biz ekşilerin kralıyız. Evet. Bunlar kabuğu artık. Aa, ben şaka. Şurada sakızımız var. Açıyorum. Şu şey ya. İlk baştaki yediğimiz ekşi. Uy, bu tatlı, ben bunu yemem la. Bu tatlı. Ben bu ekşi şeyi yiyeceğim. Yani bitirmeyeceğim. A S M R. Bak A S M R dinleyin. Yanınıza kadar geleceğim. Oha o göz ne oğlum? Çok iyi.
No reaction. Arkadaşlar no reaction'da yani sıfır tepki demek. Yani hiç tepki vermeyin. Öyle bir şey demek yani. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bildirimleri açabilirsiniz. Çünkü bak video geldi ama bak bir saniye bak bir saniye sonra önce attım mesela. Bak saniyesinde geliyor. Eğer telefonunuz açıksa. Yani öyle diyeyim size. Arkadaşlar bu arada e, akşam da şey videosu gelecek, bu net. Ejderha meyvesi yediğim videosu gelecek. Öyle işte. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki video çok çok güzel şeyler olacak ve bay bay.